Size ne anlatmışlardı? Uçan arabalar, zamanda yolculuk, ölümsüzlük, mutantlar, galaksiler arası savaş. Minicik kapsülü mikrodalga fırına atacak, on saniyede bir tek kuş sütü eksik sofra hazır olacaktı. Pırıl pırıl bir gökyüzünün altında zamana yolculuk yapılacak, kapılar açılacak, görünmez olacaktınız. Size ne göstermişlerdi? Manken gibi kadınlar, Yunan heykelini andıran erkekler. Peki gerçekte ne oldu? Uzay çağını beklerken taş devrine döndük. Hatta o devri bile gerisine düştük. Eline kılıç, balta, satır almış bir grup vahşi, katil yaratık, insan kesiyor, medeniyete ait ne varsa yağmalıyor. Öteki tarafta ise kadın mı, erkek mi ne olduğu belli olmayan bir tür, podyumlarda salına salına poz veriyor. Sapık ideolojilerin hasta ruhlu dünyasını moda diye görsel medya aracılığıyla sözcülüğünü yapanlar kim? Teknoloji öylesine ilerledi ki bu ileri teknolojiyi insanlar birbirini yok etmek üzere kullanmaya başladı. Artık pırıl pırıl gökyüzü yok, her gün binlerce uçak gökyüzünden yeryüzüne tonlarca kimyasal gaz serpiyor. Doğa manzarası delik deşik olmuş dağlarla sabote ediliyor. Hani güzel bir resim çekilirken o resmin içine eden sınıfın pisliği olur ya, aynı öyle. Dünya yanıyor, dünya kan ağlıyor. Denizlerde vahşet, karada vahşet, gökyüzü desen ölüm kusuyor. Acaba neden? Felaket tellalı olmaya gerek var mı? Kim yakıyor mesela ormanları? Kim zehirliyor şehirleri, dağları, ovaları? Merak etmeyin, kıyamet kopmayacak. İnsanoğlu o kıyametin kopmasına asla müsaade etmeyecek. Çünkü kıyametten evvel zaten insan denen yaratık kendi kendini yok edecek. İtalya'dan Hindistan'a, Japonya'dan Meksika'ya yanardağları durduracak bir teknoloji var mı? Yahut ormanları yok ede ede toprağı çıldırtıp sel sularıyla birleşip ölüm kusmasının önüne geçebildiniz mi? Size ne anlatmışlardı? Gökdelenler, ışık hızında trenler, uzaya yolculuk, nanoteknoloji, başka? Kalabalık içinde yalnızlık çeken, arayış içinde kaybolan milyarlarca insandan bahseden oldu mu hiç? Merak etmeyin, sonunda neslimiz öylesine çabuk tükenecek ki bir kibrit kutusu içindeki yakılmayı bekleyen kibritler gibi her birimiz kendi ateşimizle insanlık denen ormanı yaka yaka bitireceğiz. Bakın ilk adım zaten Covid ile atıldı bile. Maskesiz dışarı çıkamıyor, özgürce nefes alamıyor, sevdiklerimize sarılamıyor, hatta sokak ortasında düşene bile dokunamıyoruz. Artık medeniyetin son evresini yaşıyoruz. Şimdilik balkon ve pencerenizden gökyüzünü izleyebilirsiniz.